Ekrem Usta'yı ziyarete geldik. Masada motor topluyordu. İşte bir saat iki saattir buradayız. Arabaya yerleştirdik. Şimdi ilk marşına basacak. Yağını falan yeni koydu. Efelini yeni koydu. Bakalım. Ekrem abi buyur.
Basayım mı marşa?
Marşa bir bas bakalım.
Maestro.
Hadi. Besmele çekelim sizin şansınıza. Ali beni çekiyor mu lan? <laughs>
Evet Ekrem Usta.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bismillah.
Evet, hadi. Basıyorum.
Bas abi.
Bas abi.
Ay maşallah be.
Evet. Evet, ilk marşımız.
İlk marş.
Yine güzel bir arkadaşımızın arabası. Toparladık. Ahmet kardeşim de Ali kardeşim de eşlik etti bize. Topladık ettik. Görüyorsunuz dağınık daha henüz her tarafı. Şu an ilk marşımız gayet güzel çalışıyor. Ondan sonra